Kömür kaç para? 400 lira. 1,5 ton 600 lira. Ne kadar süre için veriyorlar bunu? 12 ay için. 612'ye bölün 50 lira aylık yardım. 13.200 aileye. Ama bu Türkiye'de her yıl 2,3 milyon, toplamda 20 milyon ton kömürün Türkiye geneline göre hesaplaması yapıldığı zaman bizim Kütahya'da şu andaki mevcut nüfusumuza göre almamız gereken miktarın 5610 ton olduğunu düşünürsek Kütahya'ya 4 kat fazlası yapılmış bir yardım demek. Şimdi Kütahya alması gereken kamu yatırımlarının 1/4'ünü alacak sonuç 13 yılda, toplam 13 yılda Kalkınma Bakanlığı'nın resmi verilerine göre 1,5 milyar para alacak. Buna karşılık 10,5 milyar yapılan satışlardan dolayı hükümete verecek. Alması gereken para en az 6 milyar liraydı. Onun 1/4'ünü verecekler. Size de 4 kat fazlası yardım yapacaklar. Türkiye genelinde aile başına aylık 12,5 lira olan yardım Kütahya'ya 50 lira verilecek, 50 lira olarak verilecek. Bunu da övünç kaynağı yapacağız. Milliyetçi Hareket Partisi diyor ki, devletin Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı bütçesinden gelen bu yardımdan dolayı yardıma muhtaç olan ey samimi Anadolu insanı, Kütahyalı kardeşim, ayda 50 liraya denk gelen bir yardıma muhtaç eden zihniyeti gel bu ülkenin başından def edelim. Sana her ay en az 1400 lira asgari ücretle çalışacak bir evladını iş sahibi yapalım diyoruz. Kütahya'da bunu yapacağız. Kütahya'da her yıl 7000 hedef yeni iş sahibi olma var. Bunlar öncelikli olarak bu ailelerden olacak. Şimdi bir acı gerçeği daha paylaşayım. Dağılımını da vermişler. Bakın değerli kardeşlerim, bu 13.200'ün 4000 adedi, 4000 ailesi sadece Simav ilçesinde. 10 yıl önce nüfusu 120 bin olan, şimdi 60 bine düşmüş olan, yani yarıya düşmüş olan Simav ilçesinde 4000 aile bu ayda 50 liralık yardıma muhtaç hale gelmiş. İkinci sırada 2000 aileyle Gediz geliyor. Üçüncü sırada 1860 aileyle Kütahya merkez geliyor. Dördüncü sırada 1300 aileyle Tavşanlı geliyor. Kütahya merkezin nüfusu 230 bin. Simav merkezi 25 bin. Toplam 60 bin. O oranladığınız zaman ilçelerin daha vahim bir durumda olduğunu, bu gerçeklerle kimlerin ne kadar yüz olduğunu daha iyi anlayabiliriz. İşte bu kara tabloyu yırtıp atmak için Kütahya'da artık Kaybedilmiş hakları kazanmak için, var olan devam eden göçü durdurmak için, kaybolan iki milletvekilini yeniden inşallah önümüzdeki iki dönem boyunca 1+1 olarak kazanmak için Milliyetçi Hareket Partisi'nin vatansever evlatlarının Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sayısının daha fazlası olması gerekiyor. Onun için bu seçim çok önemli. Türkiye'nin geleceğini ve bugün her gün ortalama 2 şehit olarak hesapladığımız şehit sayısının sıfıra düşmesini sağlamak istiyorsak, bu da benim bir oyumla oldu. Bir oyda ilave arkadaşımla ikna ettim, getirdim. Allah ondan da razı olsun. Milliyetçi Hareket Partisi iktidarı yüzünden bu günlere kavuştuk diyebilecek bir güne inşallah ulaşalım istiyoruz.